Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Her gidenin arkasından nereye gidiyorsun diye kızan tek YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda Erangel'de, P U B G'de keskin nişancı modundayım. M K buldum. M K ile başlamak gerçekten çok güzel oldu. Çünkü bu modda başlangıçta birazcık sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Ancak M K ile ben böyle tarayarak tarayarak böyle saçlarını maçtan tarayarak adamları halledeceğim diye düşünüyorum. Oğlum sen nereye gidiyorsun ya? Şu isimlerinizi koymayın şöyle Allah aşkına. Yani gösterme, gel. Ben buna bir saattir vuruyorum. Alfa mı? Buradaki tek alfa benim lan. Bak bir tane sağımda var, bir tane solumda var. O kadar güzel oynamam lazım ki hem sağ hem sol. Önce şunu öldüreyim de. <laughs> Sen sıktın mı bana? Gel önce sen. Abi adamlar var ya, aklı götüne karıştı adamların. <laughs> Maalesef diyeceğim de hiç pişman değilim. Yine olsa yine dördünüzü de öldürürüm, biliyor musun? Şöyle şu M yirmi dördü alalım. yedi altmış'a toplayalım. Yani M K birazcık adaletsizlik gibi olabilir bu modda ama arkadaşlar benim umurumda mı? Asla değil. M K ile böyle tırırt diye taramayı çok seviyorum ben. Yani bir farklılık olsun, bir değişiklik olsun, bıktık ya derken dedim ki en azından böyle bir keskin nişancı mod oynayalım. yirmi kilo üstü almaya çalışacağım. Bakalım hayırlısı. Toki'de sesler vardı, onlara yavaştan ilerliyorum. Görürsem indiririm arkadaşlar. Asla benden kaçmaz. Gördüğüm adamın benden kurtulma ihtimali çok düşük. Nereden sıktın? Patır! Ben senin önce bunu önce sıkanı alacaksınız. Sonra sıktığını alacaksınız. Bu şekilde çok tatlı ki canım. Sen de bir tane bir daha gösterir misin bana? Hadi bir daha. Sen delikanlı bir adamsın. Men. Hani erkeksin ya hani. E, bu arada arkadaşlar hızlı bir şekilde like atıp abone oldunuz mu? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ben de size aboneyim. Sağ ol. Ben gönlümü size abone etmişim. A, şey olmuş çok. Çok gereksiz bir duyar mı oldu? Lan nereye zıplıyorsun sen? M K spreyimden kaçamazdın ama Duvet önüne cover geçti. Şunu öldürelim. Adamını öldürdüm. İçeride bir de onu büyük ihtimalle kaldırdılar arkadaşlar. Şu an burası çok riskli. Buraya pushlamasam mı diye acaba düşünüyorum şu anda. Şöyle bir fake attım. Yok. Gelen galiba yok. Evet. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Şöyle şu adam buna bakarken baitleyeceğim. Belki gösterirlerse alırım. Bak ee, göt çıkması güzel oldu. Neydi? Yanaklık mı? Yanak deyince benim aklım direkt. Bundan pek gösterme niyeti yok. Şu altı x'de alalım. Lazım olabilir belki bize. Şöyle hafif götüm götüm geri oynayarak e, şey yapmaya çalışacağım. Çünkü yukarıda da sesler vardı. Belki on... Ya işte bak Jojo. Oğlum şu M K spreyim benim neymiş lan böyle? Yani canlı yayınlarda oynuyorum bazen ama böyle. Şu an bir oturdu yani. Burada biraz adaletsizlik. A W M bulana kadar böyle devam arkadaşlar. Ne yapayım yani? One man squad oynuyoruz şu modu. Birazcık da bizi de anlayın be adam be. Gösterme. Burada bir kişi daha var da. Hayırlısı, elbet görürüz. yedi killimiz oldu. yirmi bir kişi daha hayatta. Bunların en az on üçünü almam lazım abi. Kendime öyle bir şart koştum. Zaten kaç tane oyun kaçtı. Mükemmel vuruşlarım oldu. Kafa...
Ya bot bir dur, zaten ortalık karışık. Allah'ın. Oo, buna sıkan başkası var. Bu bot değil. Patırt beynini alın senin Muhammedciğim. Gerçekten yani. Oho! Ab ne? Abdo Ali. Yani öyle yere şu map'te bari yapmayın. A W M mi o? <laughs> Yeah boy. Şimdi oyun bir renklendi he. Şimdi benim istediğim kıvama geldik he. Ee, burada alana çok dikkat etmek gerekiyor. Alana çok ölen oluyor. Bizim de ölmememiz için erkenden alana girmemiz gerekiyor. Bu da böyle bir oyun işte. Adam mı lan o? Vallahi adam. Dursana bir. Bir dursana bir sabit. Ya işte beni böyle dinleyin her zaman yavrucaklarım. Seni şöyle, o yüzden be dinleyerek öldüğün için hiç canını acıtmadan öldüreceğim. Aynen. Bak direkt yani tık tık gitti. Adam ömrü kısa oldu arkadaşlar. Ve alan da verdi de. Ay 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 ay. Ay sen nasıl yemedi? Bir tane bunu yedi mi direkt patırt. Woo! Boom! Headshot der gibi adam havadayken headshot yedi. Yani A W M'yi elime verince keşke herkes bana böyle el, hep, hep böyle elime verirse. Yani A W M konusunda gerçekten çok mutlu oluyorum elime verildiği zaman. Tadını çıkartmayı seviyorum. Ee, onu seviyorum, okşuyorum. Onu böyle yavaştan alana doğru gidelim. Kendi uyardığımız şeyi kendimiz başımıza gelmesin. Arkamdan umarım başka kimse gelmez. İki kişiyi düşürdük, öldürdük de arkadaş olabilir. Yine de dikkatli olmak lazım. Ayrıca arkadaşlar bol montajlı çok eğlenceli videolar da E H C kanalıma geliyor. Mutlaka oraya da abone olmayı unutmayın. İnanılmaz eğlenceli videolar. Oraya da hepinizi bekliyorum. Orada destek verirseniz çok çok sevinirim. Orada yüz bin yapsak orayı nasıl mutlu olurum. İkinci plaketi, yüz binli plaketini alsam. Sizlere bakın, hem buradan hem oradan bir şeyler yapmaya çalışıyorum yani kendimce. Bir destek canlı yayınlarda normal işte şey. Tamam, bu kadar reklam yeter. Like attın mı? Senin gördüm seni bir saniye. Şurada evet. Şimdi seni bir daha alabilirim. Ya keşke birazcık rekabet olsaydı. Böyle bir ya video kısa oluyor biliyor musun böyle? Ee, keskin nişancı modu olduğu için. Bir tık böyle bir biraz da hani adrenalin, sen bana sıksan ben sana sıksam kit bassak falan ama yok, tek yiyor. Sağ ol. üç seviye kaskım yok. Ee, arayacağım birazcık, alan gelene kadar bulamazsam da canımız sağ olsun. Yani şu keskin nişancı modunu gerçekten ben eğer kask bulamadan, üç seviye kask bulamadan bitirirsem helal olsun diyeceğim. Yani ekstra bir tebrik istiyorum arkadaşlar. Yok abi. Dakikalardır arıyorum. Kask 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 diye ama oyun koymamış. Demiş ki Erdem challenge olsun demiş. Kader olarak demiş Erdem istemiyoruz demiş şey yapmanızı demiş. Bek o ne lan? Selamun aleyküm. Bu tam anlamadım. Bot muydu değil mi de benim hiç umurumda değil. Vurur geçerim. Ee, birileri birilerini öldürüyor da nereden öldürüyor hiçbir fikrim yok arkadaşlar. A B N suyruya ne lan? O neymiş ya? Sende ne var bro? Sende de mi kask yok değil mi? Tabi. Yok abi, kask yok. Ve adamlar nerede çatışıyor bilmiyorum. E? Dibimdeler lan bunlar. Nereden sıkışıyor?
Görmüyorum, dur bir açı arayalım ve cover'ımızı da şey yapalım. Bana mı sıkıyorlar anlamadım çünkü. Neredesiniz? Gördüm seni. Bir sabit durur musun? Af! Aa! Solda koşan var bunlara. Abi yapma ya. Soldaki nereye gitti? Ya bunlar çatışacak ya. Ya kill kaçırıyoruz. Olmaz ki abi bak dokuz kişi hayatta almam lazım bak. Dur öyle bir. Dur öyle bir. Dur. Hop aldım senin kafanı. Diğeri benim o. Benim o kill. Yapma. Soldan sıkan var. Kim sıkıyor? Oh! Son anda aldım da bana da vuran var. Bir saniye. Seni de alırım. Nasıl yemiyorsun? Kusacaktım az da. Patırt. Abi yemiyor. Ya abi. Üf. Ya killeri kaçırmak istemiyorum ya. Senden korkan sen gibi olsun lan, göster. Alırım kafanı. Senden korkan senin gibi olsun lan. Ama bir saniye, diğerlerinden korkuyorum şu an. Bir can basayım şurada. <laughs> Sağlık çantasını dönelim. Zaten alan geliyor. Tutamaz. Oo koşuyor bak bir tanesi. Seni de alacağım, seni de. Arkadaş bak, e, bir tanesi gitti düşürdüklerimden. Silahlar eline. Patırt. Uhu! Bir anda üç kill he. Çok temiz. Şurada birisi var en az. Onun sesini duydum. Şunu da alırsak çok temiz olacak. üç kişi var. Üçünü de ben almak istiyorum. Ne alırsak. Hadi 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 hadi. La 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 la. İçine mi al? <laughs> Hadi. Neredesin? Arkamıza da şey yapalım da alan bizde zaten. Alan içinde sayılırız şu anda yani. Ee, o yüzden önce bu adamı öldürüp sonra alanı oynayabiliriz. Hiç problem değil. Boost'umuzu basalım bir yandan. Bak tam boost'a tıkladım, adam hareket etmeye başladı. Tamam, sıkıntı yok. Hiç panik yok. Ya birazcık rekabet olsun istiyorum. En kendi en mutlu hissettiği anda, en güvende hissettiği anda patırt kafasına bir tane koydum böyle. Oğlum çok mu kolay oluyor ya? Ya bu keskin nişancı modu cidden ya benim için mi yaratılmış? A V M, M A V M benim için mi olmuş bilmiyorum. yirmi kill aramda iki, bir kill kaldı. İkisini de alsam yirmi bir benim için daha iyidir. Yani yirmi bire memnun kalırım. Hiç hiç problem değil benim için. yirmi bir benim hatta en yaşım lan benim yirmi bir. Sen nereden çıktın öyle? Aslan arkadaşın nerede? Arkadaşını göster bana. E burada olması lazım. Alan küçücük. Bak kapanıyor. Ne olur arkadaşın alanı ölmesin bak kardeşim. Göstersin kendini. Hadi. No scope atacağım ona. Bak millet kudurdu, bunu bekliyor. King. Puh, sen sıfatına sıçayım. yirmi kill iki bin dört yüz kırk dokuz hasar arkadaşlar. Yani keskin nişancı modu için bence gayet güzel bir kill sayısı. Zaten kırk kişi atlıyoruz. yirmisini ben almışım ve bot bir tane iki tane falan vardı galiba. Güzel eğlenceli bir oyundu. Umarım hoşunuza giden video olmuştur. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Canlı yayınları ve E C kanalını da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.